Bismillahirrahmanirrahim. Allah sevgisini kazanmanın yolları nelerdir? Manevi hayatımızın şekillenmesinde, iyiye doğru yol almada, dünyayı anlamlandırmada, ahirete daha iyi hazırlanmada en temel sevgi Allah sevgisidir. İmanımızın temelini, ibadetlerimizin makbul olmasını, ahlakımızın güzelleşmesini hep onun sevgisiyle gerçekleştirebiliriz. Her şeyin özünde asıl olan sevgi değil midir? İbrahim Ethem'e birisi gelir ve kendisine ben Allah'tan korkmak değil, onu sevmek istiyorum diye söyleyince İbrahim Ethem sevgiden büyük korku mu olur diye cevap vermiş. Öyle değil midir? Sevgiden büyük korku mu olur? Eşimizi seviyor isek onun kırılmaması için çaba gösteririz. Çocuklarımızı seviyorsak onlara sıkıntılar gelmemesi için kol kanat gereriz. Ana babamızı seviyorsak onlara olan şefkatimiz daha fazladır. Ağacı seven ona zarar gelmesini ister mi? Onu yakar mı? Hiç suyu seven onun tükenmesine sebep olur mu? Tabiatı seven ona zarar verir mi? Daha nice sorular ve daha nice cevaplar. Elbette seven sevdiğine zarar gelmesini istemediği gibi sevdiğinin kendisinden gücenmesine asla rıza göstermez. Yaratanı seven yaratılanı sever. Yaratanı seven yaratılanı hoş görür. Yaratanı seven onun peygamberlerini, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi sever. Allah'ı seven onun gönderdiği kitapları, son kitabı Kur'an-ı Kerim'i sever ve onun son kutsal kitap olarak kabul eder. Yaratanı seven onun emirlerini sever ve onlara dahil olur. Onun yasaklarının kendisi açısından kötü olduğunu bilir ve onlardan uzak durur. Yaratanı seven ibadetlerini üşene üşene yapmaz. İbadetleri yaratana ulaşmada birer vesile bilir. Allah'ın sevgisini kazanmak için Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yüce beyanlarıyla bizleri kendi sevgisine celbetmektedir. Kendi sevgisinin yollarını göstermektedir. Hucurat Suresinin dokuzuncu ayetinde eğer Allah'ın emrine dönerse artık aralarını adaletle düzeltin ve onlara adaletli davranın. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Tevbe Suresinin yüz sekizinci ayetinde ise ilk günden temeli takva, Allah'a karşı gelmekten sakınmak üzerine kurulan mescid, Kuba Mescidi içinde namaz kılmana elbette daha layıktır. Orada temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da tertemiz olanları sever. Ali İmran Suresinin yetmiş altıncı ayetinde ise hayır, gerçek onların dediği değil. Kim sözünü yerine getirir ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa şüphesiz Allah da sakınanları sever. Yine Ali İmran Suresinin yüz kırk sekizinci ayetinde ise Allah da onlara hem dünya nimetini hem de ahiretin güzel mükafatını verdi. Allah güzel davrananları sever. Ali İmran Suresinin yüz elli dokuzuncu ayetinde ise Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, Onlar için Allah'tan bağışlama dile. İş konusunda onlarla müşavere et. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et, ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran suresinin yüz kırk altıncı ayetinde ise nice peygamberler var ki kendileriyle beraber birçok Allah dostu çarpıştı da bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar. Zaafa düşmediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetinde ise şüphesiz Allah çok tevbe edenleri sever, çok temizlenenleri sever. Tevbe suresi dördüncü ayette ise Allah haksızlıktan sakınanları sever. Hadid suresi yirmi üçüncü ayette ise Allah bunu elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımarmayasınız diye açıklamaktadır. Çünkü Allah kendini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez. Rum suresi kırk beşinci ayette ise zira Allah iman edip iyi işler yapanlara kendi lütfundan karşılık verecektir. Şüphesiz o kafirleri sevmez. Kasas suresi yetmiş yedinci ayette ise Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara iyilik et. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez. Enfal suresi elli sekizinci ayette ise antlaşma yaptığın bir kavmin hainlik yapmasından korkarsan sen de onlarla yaptığın ahdi aynı şekilde bozduğunu kendilerine bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez. Araf suresi otuz birinci ayette ise ey Ademoğulları, her secde edişinizde güzel elbiselerinizi giyin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi elli beşinci ayette ise Rabbinize yalvara yalvara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Maide suresi seksen yedinci ayette ise ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri siz kendinize haram kılmayın ve sınırı aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez. Nisa suresi otuz altıncı ayette ise Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Nisa suresi yüz yedinci ayette ise kendilerine hıyanet edenleri savunma çünkü Allah hainliği meslek edinmiş günahkarları sevmez. Ali İmran suresi elli yedinci ayette ise iman edip iyi davranışlarda bulunanlara gelince Allah onların mükafatlarını eksiksiz verecektir. Allah zalimleri sevmez.
Bakara suresi yüz doksanıncı ayetinde ise size karşı savaş açanlara siz de Allah yolunda savaş açın, sakın aşırı gitmeyin çünkü Allah aşırıları sevmez. Değerli dostlarım, unutmamamız gereken bir husus ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymak ve Peygamberimizin sevgisini kazanmak da Allah'ın rızasını kazanma için en önemli yoldur. Peygamberimize itaat, Rabbimize itaat anlamına gelmektedir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ali İmran suresi otuz birinci ayet. Nisa suresi sekseninci ayetinde ise kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur, kim yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara bekçi göndermedik. Seven sevdiğini itaat etmeli, seven sevdiğine tabi olmalı, seven sevdiğinin isteklerini yerine getirmeli, sakındırdıklarından kaçınmalı, seven sevdiğini razı etmeye çalışmalı, sevilen Allah olunca onun isteklerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmak en büyük vazifemiz olmalı. Yüce Rabbimiz bizleri sevsin, kendi sevdikleriyle beraber olmayı, sevgili peygamberimize itaat etmeyi nasip etsin. Sevdiği amellerle meşgul olmayı, sevmediği şeylerden sakınmayı nasip etsin. Değerli dostlarım, Allah'ın sevgisini elde etme adına birkaç hususu daha arz etmek istiyorum. Birincisi iman ve tevhid. Allah'a tam iman etmek ve ona hiçbir şey ortak koşmamak. Tevhid inancı Allah'ın sevgisinin temelidir. Şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. İhlas, samimiyet ile amel etmek. Her ibadeti ve iyiliği yalnızca Allah'ın rızası için yapmak, gösterişten uzak, samimi, ibadet Allah'ın hoşnutluğunu kazandırır. Üçüncü husus, farzları yerine getirmek ve nafilelere devam etmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulum bana farzlarla yaklaşır, sonra nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Nihayet onu severim. Buhari Rikak otuz sekiz nolu hadis-i şerif. Dördüncü husus, güzel ahlak ve merhamet. Sabırlı, dürüst, alçak gönüllü, affedici ve merhametli olmak Allah'ın sevdiği özelliklerdendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en olgunu, ahlakı en güzel olanıdır. Altıncı husus, sabır ve tevekkül. Zorluklar karşısında sabretmek ve her durumda Allah'a güvenmek. Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz Allah sabredenleri sever. Ali İmran yüz kırk altı. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran yüz elli dokuzuncu ayetler. Yedinci husus, tevbe etmek ve arınmak. Günah işledikten sonra pişmanlık duymak ve Allah'a yönelmek. Temizliğe, maddi ve manevi arınmaya önem vermek. Sekizinci husus, mütevazı olmak ve kibirden kaçınmak. Kibir Allah'ın sevmediği bir sıfattır. Tevazu ise Allah katında insanın değerini artırır. Dokuz. Salih amellerde ısrar etmek. İyilik, yardımlaşma, zekat, sadaka, yetimlere ve muhtaçlara yardım gibi salih ameller Allah'ın sevgisini kazandırır. Onuncu husus ise Allah'ı çokça zikretmek. Kalbi Allah'la diri tutmak, zikri Allah'ı anmak ve ona yönelmek demektir. Allah'ın sevgisini kazanmak sürekli bir çaba ve samimi bir kalple mümkün olur. Her gün bu yolda atılan küçük adımlar büyük sevgiye vesile olabilir. Çünkü Allah kendisini seven kullarını sever ve onları hiç yalnız bırakmaz. Rabbim hakiki manada kendisini seven, yasaklarından uzak duran, emirlerini, isteklerini yerine getiren, severek ibadette, amelde, güzellikler yapmada kusur etmeyen kullarından olmamızı Yüce Rabbim cümlemize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.